Bugün yedi Aralık iki bin yirmi beş Pazar. Hava kapalı. Deniz hırçın ve dalgalı. Kalkan avı yapalım dedik ama maalesef olta falan bırakmıyor hiç deniz. Çok hırçın. Bir oltamız duruyor. Az önce deniz alıp götürmüştü. Zor yakaladım. Tekrar attım. Ama sıkıntılı. Bugün denizden herhangi bir rızkımız yok. Öyle gözüküyor. Bu güzellik yeter. Bu sakinlik, bu güzellik.